Evet arkadaşlar, arabayı biraz geriye bıraktım. Şimdi markete doğru birlikte yürüyelim. Bak burada millet çocuklarını çıkartıyor hava aldırmaya soğukta. Gezdiriyorlar. Çocuklar ee, hava soğukken arabaya koyuyorlar böyle e, uyutmak için. Yani dışarıda uyutuyorlar çocukları gezdirirken. Böyle bir alışkanlıkları var. Norveçlilerde de var bu. Dışarıda uyutuyorlar yani çocuğu. Temiz hava alıyor çocuk. Öyle yatıyor, uyuyor. Anam sen ne yapıyorsun? Seni yakalasam da yesem ben. Gel. Gel. Ne yapıyorsun? Tombiş. Gel buraya. Ya gel. Kaçma gel. Ne oldu gel. Az, azıcık seveceğim gel. Kaçma. Uçamıyor musun sen? Uçuyor musun? Allah'ın tombişi. Neyse. Bir de şey var. E, insanlar böyle çok ürkek. Yanlarından geçerken böyle gür- gürültülü falan konuşursan çekiliyorlar hemen kenara. Yani tehdit olarak görüyorlar burada. Ağaca bak. Ey maşallah ya. Bu herhalde bir üç yüz beş yüz yaşında vardır. Evlerin geneli böyle bak, Sovyet tarzı. Kocaman kocaman şeyler, binalar. Şimdi markete gidelim. Markette tekrar şey yapacağım. Video çekeceğim. Ha böyle şey e, spor parkları var. Burada onu da göstereyim bir dakika. Burası normalde dere akıyor ama bu buz tutmuş kışın. Yani kar eridiğinde daha çok akıyor. Bak durdu ben geçeyim diye. Geç diyor, öyle geçeceğim. Bunlar şey e, spor parkları. Her yerde var. Ne ararsan var. Özellikle barfix mevzusu burada çok fazla. Dur şunları da çekeyim. Ha, bak çocuk dönüyor. Bak aferin, ne güzel. Spor parkları. Burada böyle maymun gibi atlıyorlar. Elden ele geziyorlar. Şimdi market nerede kaldı? Şurada. Ha. Yanlış yerden gittik. Ana sen ne güzelsin. Kızlar yalnız mısınız? La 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 la. Şuradan markete gidelim. Devam edeceğim.
Selamünaleyküm. Здесь была магазин. Ты знаешь, где магазин? Нет. Рядом нет магазина?
Чуть не упала. Папа не ругался, не кричал, не ругал. Все будет хорошо. Все будет хорошо, да?
Selamünaleyküm. Здесь магазин есть?
Что продать?
Воду.
Вот здесь, по-моему. В Алане есть внутри.
Обратно?
Есть вот здесь в Алане.
Это?
Вот это здание. По лестнице вверх.